Arkadaşlar, bugün ormanda Kindred oynuyoruz. Karşımızda Lee Sin var. Güzel bir Lee Sin var karşımızda, böyle yaklaşık yüz K kadar. Ama şu anda Lee Sin'den önce aslında takıma baktığım zaman hayli korkunç aslında durumumuz. Hwei var. Aslında ben bozacaktım da. Dedim hadi bakalım bir de böyle oynayalım. Bu Hwei'yi zaten böyle okunuyor herhalde, Hwei diye okunuyor. Çıktığından beri millet alıyor. Yani yeter ki destek olur, orman olur, üst olur fark etmez. Nerede oynuyorsa oynuyor millet. Çok da güzel bir şampiyon değil. Ama millet oynuyor işte. yüzde otuz mu ne kazanma oranı düşük yani. Yeni çıktığı için. Onun dışında bizim main'imiz iyi. Sylas'ımız da iyiymiş. Bakıyoruz. Teemo da işte idare eder. En azından hero'sunu bildiğini düşünüyorum. Karşımızda oldukça korkunç aslında oldukça. Lee Sin'iydi, Fizz'iydi. Beni darlama üzerine oynayacaklardır. O zaman bu videoda bakalım nasıl bir video olacak.
Bizimle karşılaşmak görünmez.
Bir şey öğrenebileceğim mi? Ben genelde videolarım güzelse, eğlenceliyse, tatmin edici video sahneleri <laughs> içeriyorsa atıyorum oyunda.
Hala bilmiyorum.
Onun dışında böyle takım çok feedlerse ya da rakip çok kolay ezilirse genelde videoyu atmama taraftarı oluyorum.
Atacağız.
Kaybet kazanmamız önemli değil. Kaybedebiliriz. Yeter ki video eğlenceli olsun. Sizlere bir şeyler öğretebilirsem ne mutlu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Kanalda nasıl ilerleyelim?
Eserimin öznesi
Ne yapalım? Nelere dikkat edeyim ben daha iyi gelişmek için?
eserimin öznesi
Önerilerinizi bekliyor olacağım.
Oklardan kaçamayan biri için fazla.
Şimdi Hwei destek eşyası olarak da bir hırsızın marifeti almış. Yani bir Lux gibi oynayacak oyunu tahminimce. Ne kadar efektif olur bilemem ama
öznesi sensin.
açıkçası biraz gank atmak istemiyorum bot lane ama tabii duruma göre atabiliriz. Onun dışında sezon on dörtte haritalar değişecek yakında.
Eserimin
Benim bir P B E hesabım var aslında ama orada genellikle çok pingli olacak. Ben de tam anlayamayacağım. Ben genel olarak işte şimdi sezon on dörtte şeyi öğrendim sadece, işte burada ki canavarı Kindred tek başına alamayacak. Çünkü çok fazla vuruyorlar. Mecburen üst koridorun orada desteğine ihtiyacımız olacak. Tabi duruma göre bakarız. Belki tek başına alabileceği bir build de çıkabilir. Öyle şeyler de oluyor biliyorsunuz. Onun dışında şöyle kırmızıdan maviye. Bunu hemen alacağım. Lee Sin beni darlamak isteyecektir. Aslında şöyle takımla oynadığım zaman Lee Sin benim için çok çerez bir şampiyon ama ormanda tamamen tek başına bırakılıyorsa şampiyon. Ben yani ormanda tamamen tek başımaysam Kindred oldukça zorlanacaktır. Bize de kolay gank atamayacağız. Çok kolay kaçacaktır.
Son nefesimi mutlu eder.
İlk ejder de kimya ejderiymiş. Aslında iyi bir ejder olabilir bizim için. Gerçi bizde iyileştirme yok, hiçbir şey yok ama karşıdaki stunlar için, işte Ashe'in ultisi için. Özellikle Ashe sürekli ormana görüş atabilir. Ona karşı her zaman dikkatli olmak lazım. Yapacak bir şey yok gerçi onun atacağı görüşlere. Rakip infomuzu alıp duracaktır. Ee, derken Hwei'yi Vayne sinirlendi Hwei'yi.
Daha bitmedi. Başkaları da olacak sevgili.
Bir güvenerek girmiş galiba ama adam hero'sunu bilmiyordur ki.
Yüreğimin götürdüğü
Buradan Sylas bir şeyler alabilir umarım ki. Sylas'a iki tek verdi. Fizz geliyor ona. Yüksek ihtimalle. Ama yapacak bir şey yok. Ben çok bakıyorum oraya. Lee Sin beni burada keserse hiç haberim olmayacak yani. Muhtemelen ölecektir. Yani çok zor kaçması oradan. Dakika üç otuzda ilk yükümüz çıkıyor. Teemo lane'i ittiği için Lee Sin ona yöneltebilir kendini. Anlamadım, canı da çok az değil yani, yanıltıcı o kalkanı falan var. Uzak durmak lazım. Bunu direkt çarpmayacağım hiç.
gerçek ölüm
Biz buraya çekeyim, adam gelir buraya gelecektir. Derken üste gitmiş. Muhtemelen önümden geçti ama sen o kadar itersen başına bunun geleceği belliydi zaten. Lan burada hiç ben gitmem bile. Bana laf atıyor her zaman gibi. Yani adamı kule altına kadar itip bir de gank beklemesi. Ben daha iyi atabilirdim tabii sıçrayı ama herhalde burayı pinklediğine göre almamı istiyor. Maalesef hiç vuramadık. Lane itecektir. Benim buraya gitmem lazım. Kendisine özür diliyorum. Kendisi gelmiş zaten.
Zaten bu yüzden güzel ya.
İkinci yükümüzü de aldık. Bana doğru geliyorlar. Tam ben çıkarım buradan. O sıçrayı daha iyi atabilirdim. Bunun karşılığını Lee Sin'i kesmiş olurdum. Yok, kesemeyebilirdim gerçi, bilemedim şimdi.
Büyük konuşma
Yani şu savaşa gitmeli miyiz?
Gerçi burayı görüyorlar. Oradan kaçacaklardır. Lee Sin gelecektir direkt. Ben gelsem hiçbir şey yapabilir miyiz? Sanmam.
Dans etmeye
Yani iyi. Yine bir şeyler başardık. Ben hiç kill çıkaramayız hatta belki üzerine Lee Sin gelir ölürüz diye tahmin ediyorum ama neyse ki Vayne'imiz iyi oyuncuymuş.
hayatı yaşamak.
Tabi zaman gösterecektir ne kadar iyi olup olmadığını. Ben hiç farm alamıyorum sadece öyle bir sorunum var. Ama neyse bin üç yüz altınımız olmuş, bin beş yüz olmuş. Ejderi alalım madem öndeyiz. Sen bence burada bir atmamalısın ama hadi bakalım. Lee Sin'i görmüyoruz çünkü haritada. Yani bu da Vayne'i kesebileceği anlamına geliyor. Benim altı olmam lazım Fizz'i tek atmaya başlamadan önce. Yani şöyle bir baktığımda ölmediğimiz sürece aslında. Almış burayı, ben almadım, o almıştır. Fizz bile almış olabilir. Ölmediğimiz sürece rahat bir oyun geçireceğiz gibi görünüyor. Şurada totemleri var tabii ki. Ona dikkat.
Atıl
Lee Sin üstteymiş. O zaman biz şu ejderi alalım.
İster kaç, ister diren.
Bu ejderin de bizim için hiçbir anlamı olmayacak maalesef. Önce şuraya mı gank atmalı? Bence şunu almalım.
Yangına kıvılcım bile yeter.
Geliyorlar mı buraya? Ne geldiler, gördüler beni, yardım edin ya. Lee Sin üsttedir yani. Bana yardıma gelmediler maalesef ki.
Onlar dehşete düştükçe biz güçleniyoruz.
Ya ben burayı salarım. Çok üzgünüm.
Yangın
Beni öldürecekler tabii burada. Bu benim zaten bildiğim bir şey. Ama onlar kill çıkarırsa ne mutlu. Çok iyi oldu ya. Maçı kazandırdık. Şuraya, pardon şuraya. Şunu basmaya çalışıyorum yarım saat.
İyi, çok iyi oldu. Lee Sin gelmedi galiba oraya. Benim ormanıma <laughs> döndü galiba. Bunun bize tek faydası işte eş.
Beni nasıl görüyorlar acaba?
Eşin ultilerinden daha rahat çıkarız. Belki ben bir Merkür de alabilirim duruma göre. Burada Lee Sin hiç gelmemiş galiba. Şu Teemo ağlıyordu biraz, ona bir gank atalım, olmadı. De gerçi kendisi karşısındaki adam full A D miyiz? Yok. Biz A D A P karışık. İyi bari.
Lemotto, Fatih.
Bizim Hwei her zaman işlevsiz kalacak ama. Yüksek ihtimalle hiç bilmiyor çünkü.
Atıl kurt. Şimdi.
O şimdi Sylas buralarda olabilir. Ben şuraya bir bakayım.
Taze köye düşen küllerin sesini.
Sylas diyorum, Lee Sin pardon. <laughs> Denedi Q'sunu. Burada bu arada. Dikkatli olun.
Kurt ipuçlarını kovalar.
Şuna bir gank deneyecektir.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Çalmış gibi oldum ama yapacak bir şey yok. Lee Sin gelip kalkan atar diye korktum. Orada olduğunu biliyordum çünkü. Kalkan atarsa ölmeyecekti. Şu alameti almak istiyorum da. Lee Sin buralarda. Bir Teemo da bana hiç güven vermiyor. O yüzden alamayacağım.
Yine de hiç hazırlanmıyorlar.
O bu yüke gelmiyor. İlginç, yükleri salıyor mu anlamadım. Ya da takım arkadaşlarım orada.
Atıl kurt.
Alameti tercih etmiş. Alameti totemimiz var ama. Gördü. Totemimiz var. Çıkacaktır. Yok, tam genç gidiyor. Hadi. Alamete savaşalım. Alamete hadi.
Zamanla hepsi bizi tanıyacak.
Lee Sin orada hadi.
Tamam, çıkmış. Şimdi Fizz roam atmış. Hı. Neyse, buna yüzüncü geliş. Junktif diyor tabii ki. Gank yediği için. Kule altında ölüyor yani. Benim yapacak hiçbir şeyim yok. Gerçekten.
Vakit geldi. İyi avladın sevgili kurt.
Korkak oynuyorlar oyunu.
Atıl kurt. Huzur içinde git.
Şimdi ben Teemo'yu susturayım. O zaten oyun boyunca sürekli konuşacaktır. Her şeyini susturalım. Gerek yok. Şimdi neden gitmedin Teemo'ya, haklı olarak adam da kızıyor diyecek olursanız. Ya ben ejderi ve alt koridoru oynamayı tercih ettim. Üst koridoru oynamayı tercih etmedim. Bir ejderimiz oldu. Ve Vayne'i dört üç yaptık. Vayne'e bayağı bir kill çıktı oradan. Öldüler. Ben gidene kadar.
Sevgili kurt. Yüreğinin götürdüğü yere git. Ama yine bizi bulacaklar.
Buraya biri gelsin.
Son perdenin tadını çıkar. Yolumuzu göster.
Çok güzel ulti attık arkadaşlar. O sayede kazanıldık burası. Kendisinin de bunu öngörmesi gerekiyordu tabii ki. Ama buralar totemli. Fizz de yolda yüksek ihtimalle. O yüzden Fizz beni avlıyor olabilir. Teemo'muz tekrardan öldü. Teemo da feedlemeye başladı.
Şimdi.
Ama beni yalnız bırakmasaydı.
Bir şey nefes alıyorsa
Şöyle bir durumlara bakalım. Fizz aşağıya gidip kill almış. Fizz'in durumu iyi değildi ama bizim artık dönüp eşya almamız gerekiyor.
yüreğinin götürdüğü yere git. Nasıl yaşadıysan öyle ölürsün.
İki ejderimiz var. Hiç yoktan iyidir. İki tane ejder ruh gelecek. Teemo'yla bir uyum yakalayamadık. Bu yüzden alameti alamıyoruz.
Ama Sylas'a mesela öyle de verdiğimiz killer sayesinde. Sylas gerçi Fizz'den kastı ama hmm, şu Ejder Savaşı'nda aldığı killerle eminim ki da daha iyi oynamıştır yani. Madem öyle ben bir yüke gideyim. Tahm Kench'le karşılaşayım oradan.
Sana bir ucunda
Teemo bana zaten yardıma gelmeyecektir de.
damgaladıklarımızın akıbeti bu olur.
Tamam. Şeyde B atıyor. Artık biz B atalım. Şey ışından atıyor pardon, geldi. Kırmızı çıkıyormuş, o kırmızısını alır. Üst tarafta oynar. Ben late game'de Fizz'den tek yeme ihtimaline karşılık almak istiyorum, artık al. Erken Lee Sin, Teemo bir kere daha öldü. Lee Sin gang'ini öldü yine. Şimdi bir şey alıyor yüksek ihtimalle ama ben hiç oraya gitmeyeceğim.
Güçlüsü de zayıfı da.
Tamam, alameti alabiliriz. Şu Teemo'nun lane'ini açarız olmadı.
Atıl kurt. Bu senin olsun. Atıl kurt. Şimdi.
Bu alamet ne kadar altın veriyor tam bilmiyorum ama.
Yoklukla bir ol.
Şu genelden yazıyor, farkında değil ama. Hadi geldim sana.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Tamam hadi gel yaralım buradan. Kimse burada değil.
Gerçek ölüm yaşamayı bilmem.
Yani hatta şurayı bile açalım. Tüh, üçüncü vuruşu yapamadık.
Şurası yük.
Şimdi.
Bizim kesinlikle
Herkes.
zırh almış sadece.
Sevgili kurt aç mısın?
Ee, zırh aldığı için Kraken olmaz. Şu güzel olur. yüzde altı zırh azaltma. elli bir saniye üçüncü ejder çıkacak. Şunu aldım. Bunu aldım. Can alalım.
Geçici.
Üçlü kuvvet.
Olursan güzel.
Karabalta. Tek yeme durumlarına göre sonra devam ederiz. Tek yemeyiz herhalde. Teemo'da sıkıntı var ama yani sen niye o kadar zorlusun? Gel artık. Hepsi sana geliyor işte.
Kendini ölümün kollarına bırak.
Ben Tahm Kench'i seçtim de Tahm Kench işlerinden en ölmeyecek olanı.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Şunu yüküm yaptım ölmemek için ne kadar uğraştı. Yani bana ölmemek için ne kadar uğraştı. Tabii strateji gerçi.
Kaderin ördüğü ağların rehberliğinde
Nasıl olmuyor ya? Şöyle, şöyle bulut ejderini de alalım.
ölümden korkanlar hayatı yaşamıyor demek.
Pink mi girdi? Bir şey oldu. İlginçti.
Niye ağladığını sevgili?
Biz yani ejder alıyoruz. O yüzden şu anki ölümlerin hiçbirinden mesuliyet değil. Bu ne ya?
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Tek mi atıyor? Biz burada satarız ya. Bırakın. Ben yüküme gideyim. O da zaten gelecektir.
Kurt onu takip edermiş. Atıl kurt.
yüzde otuz dört sıkışmamız var. Bu da gayet güzel bir oran.
Başkaları da olacak sevgili kurt.
Bakalım başka ne yapabiliriz? Yani farmlamak dışında herhalde yapacak bir şey yok.
Biz güçleniyoruz.
Başka.
Atıl kurt.
Yine de şöyle güzel bir sahne, bir takım savaşı isterim. Kaybedecek olsak bile. Güzel bir işte ne denir ona, savaş olsun isterim. Görüşlerini kıralım. Açılırsam direkt eş ultiyi çakar. Bu da
Hayatın her şey bitmeden bir kez daha parılda.
hiç anlamadım onun ultisi olduğunu. Yine bu karakterin bir şeyi sandım. Çık anam çık.
Yarım bir ümitle vaat değil.
Kaybederiz burayı. Yok, anlamadılar. Ama neyse ki Vayne'i ben çıktım biraz sattım gibi oldu ama neyse ki bizimkiler çok kası. Karşısı da çok hatalı oynadı. Çıkalım mı bence? Çıkalım artık. Mana kalmamış bende.
Kurt gitmeye gönlü olmayanları kovar.
Ben tabii daha safe oynama taraftarıyım. Bizimkiler biraz böyle rakibin bronzluklarına güvendiler gibi oldu. Ulti atacak. Yani burası stratejik olan tabii ki ulti at, B atıp öyle savaşmak yapmaktı. B atıp öyle gelip savaşmaktı. Şimdi doğru oldu. Ama gelin görün ki rakibin gerçekten çok geri düştüğünü inandıkları için böyle bir savaş yaptılar. Ama ben bizim takımımıza aşırı güvenmiyorum açıkçası. Killer hala Vayne A F K olmaya karar kıldı. Bakalım. Yani ne olacak? Göreceğiz.
Geliyor.
Şu kırmızı alayım.
Dans ediyor.
X P'de falan geri miyiz? Listeden öndeyiz ama genel olarak gerideyiz yani. Ejder almıyorlar, Baron'u almıyorlardır bence ama biz alamayız yani. Vayne yok şu anda.
Bir şeyin fırsatı olsa
Teemo'ya hiç güvenmiyorum. O iyi bir oyuncu değil.
Böyle dalıyor muyuz gerçekten ya? Sylas gerçi sen çok kasmışsın zaten.
Zamanla hepsi bizi tanıyacak.
Tüh. Neyse şu otuz beş saniye ruha oynayalım ya. Buraya gerek yok.
Huzur bekle.
Sylas zaten ulti atıp onun işine yarayacaktır.
Büyük konuşma.
Beni yalnız bırakmayın tabii. Vayne yok, çık.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Lee Sin bana geliyor, siz gelmediniz. Her şey bir Arap saçına dönecek yani.
Şşş, tamam, kapa gözlerini. Burada olmaz.
Sylas ölmüş, o zaman çık. Bu, ya ben burada niye oynayamam?
Daima.
Tüh. Belki bir tane yapabilirim. Bir tane alabilirdim de işte. Ejder, Ejder'den önce çok canım gitti yani. Ejder zaten bin yedi yüz bulmuş. Tek başıma aldığım için. Onun dışında çok canımız kalmadı. Sonra Fizz'le şeyin dürtmelerini öldük ama maçı kazandık. Görünüyor. Şunları alalım. E, ruhumuz var. İşte iki tane alamet aldık. Ya da rakip mi aldı bir tanesi? Unuttum vallahi. Bir tane mi aldık? Neyse. İşte Sylas benim oyunumu takip etti öyle. Benim yüküme geldi. Yardımcı oldu. Hmm, o sayede kastı.
Sonsuza kadar.
Bir ileri, ileriye geçti yani. Fizz'in karşısında daha rahat durdu. Ama bu oyun uzamaması lazım. Yani bir tek Sylas'la Vayne ne kadar efektif olabilir? Karşıda büyük bir tank var yani.
Uyan.
Bir gerçi alıyorlar işte. Her dediğim yanlış çıktı.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Beni desteklemek istiyorsanız videoya bir beğeni atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.